Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Kafa Topu iki bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz, sağlığınız yerindedir. Arkadaşlar bu video maçın oyuncusu oynayacağız ve kırkıncı adıma doğru geleceğiz arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sağdan birinciye bastım arkadaşlar. Bir elmas geldi. Sağdan ikinci diyelim. Küçük kale geldi. Soldan bir diyelim. İki elmas geldi. Soldan iki diyelim. Bir elmas. Evet, karakter paketi sıradan geldi. Sağdan bire tıklayacağım. iki yüz otuz dört altın. Abi hiç vermeseydin ya. üç yüz otuz iki altın geldi. Kırmızı kart geldi. Güzel. Video izleme de yok. Nadir paket geldi arkadaşlar. Soldan bire tıklayacağım. üç yüz on bir altın geldi. Sağdan ikiye tıklayacağım. iki tane kariyer bileti geldi. Soldan ikiye tıklayacağım. Ters yön altı tane geldi. Bir tane, beş tane buzlama geldi arkadaşlar. on beşinci adımdayız. on beşinci adımda sıradan paket iki tane geldi. Abi bu ne ya? Hiç efsanevi paket mi? O da gelmiyor. Sağdan bire tıkladım. Kırmızı kart geldi. yüz yirmi elmasla devam ettik. sekiz yüz doksan iki altın geldi. Sağdan ikiye tıkladım arkadaşlar. Evet, bire tıkladık. Olmadı. yüz seksen elmas verdik. on bir elmas geldi. Sağdan ikiye tıkladık bu sefer. Karakter paketi geldi. altı tane bilet geldi. Soldan bire tıklayalım bu sefer. yirmi üç elmas geldi. İdare eder. Yine bire tıkladık, olmadı. altı tane enerji çiçeği geldi. Arkadaşlar yine sağdan ikiye tıklıyorum. yirmi yedi elmas geldi. Bu sefer sağdan bire tıklayalım. Nadir paket geldi. Abi hiç mega paket de çıkmıyor ya. Ters yön geldi on dört tane.
Soldan ikiye tıkladım. otuz dört zümrüt geldi. İdare eder. Soldan yine ikiye tıklayalım. Kırmızı kart geldi. yüz seksen elmas verdik. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sağdan bire tıkladık. yirmi beş elmas. Karakter paketi efsanevi geldi. otuzuncu adımdayız arkadaşlar. otuzuncu adımda sağdan sağdan iki diyelim. Karakter paketi efsanevi geldi. Sağdan bir, otuz bir elmas uğurlu sayıdır. Evet, sağdan ikiye bas, sağdan bire bastım. Kırmızı kart geldi. Çok iyi. yüz seksen elmas. Yani şu anda elmaslar haricinde pek fazla bir şey yakalayamadık arkadaşlar. Ödüller çöp tenekesi gibi. <laughs> on dört tane kariyer bileti. Soldan bire tıklıyorum. Kırmızı kart geliyor. Çok iyi. Kazı kazan geldi üç tane. on beş kariyer geldi. otuz beşinci adımdayız. otuz beşinci adımda sağdan ikiye basacağım. Mega paket geldi. Vallahi mega paket geldi. Çok sevindim. <laughs> Mega paketi bulduk. Sonunda bulduk. Abi böyle yani mega paket koyun oyuna ya. Hiç mega paket çıkartamıyoruz. Kırmızı kart geldi. yüz seksen elmas verdik. Devam ediyoruz. otuz altıncı adımda kaldık. Soldan bire tıklayacağım arkadaşlar. on beş bilet geldi. Sağdan iki diyorum. on üç enerji. Enerji içeceğimizin gelmesi iyi oldu. Ener- hesabımda enerji içeceği hiç kalmadı arkadaşlar. Enerji içeceği de almayı unuttum. Yani şu anda çok fazla bir enerji içeceğim yok. otuz sekizinci adımdayız. Soldan iki diyelim hadi bakalım. Kırmızı kart yapma abi ya. Sağdan bir diyelim. yirmi dokuz zümrüt. Yine sağdan bir diyelim. Sağ güzeldir. Sağdan ilerlemek iyidir. yirmi bir kariyer bileti hiç de iyi değilmiş. Soldan iki diyelim arkadaşlar. Ah be, mega paket kaçtı. Olsun, yine ödüller çöp tenekesi dedik ama yani mega paketle biraz olsun kurtardık arkadaşlar verdiklerimizi. yüz yirmi dört elmas, enerji içeceği, işte karakter paketi falan filan. Ödülleri al diyelim.
Arkadaşlar bu arada kanalımda çekiliş hala devam ediyor. iki bin yirmi üç Ocak ayının birinde çekiliş sonuçlarını açıklayacağım ve dört kişiye ellişer T L'lik play kod vereceğim arkadaşlar. Bu çekilişe katılmadıysanız katılabilirsiniz. Çekilişe katılmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra oyuncu adınızı da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şu anda yüz kırk iki kartımız varmış Kara Gergedan için. üç seviye yapmak için iki yüz karta ihtiyacımız var. Bakalım iki yüz kart tamamlayabileceğiz mi burada? Abi efsanevi paket açıyorum. Niye yani efsanevi paket kart vermiyor ya Kara Gergedan'a? Ya arkadaşlar size de oluyor değil mi? Yani efsanevi paket açınca karakter kartı vermiyor bana. Sizler de bu konu hakkında yorumlarınızı yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Nadir paket. Bir tane daha nadir paketimiz var. Bir tane daha nadir. Evet, bin dokuz yüz altı. Sıradan paket açacağım arkadaşlar. Sıradan pakette üç x goller. Sıradan paket. Abi bunlar var ya ne güzel elmasa dönüşüyordu ya. Yani altına çevirdiler. Hiç iyi olmadı. Karakter paketimiz var efsanevi. on dört elmas. Bunlar zamanında bu karakter paketleri hesap full olunca bayağı bir elmas veriyordu. Şimdi elmasları da düşürdüler. on dört elmas. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yani on beş bin yedi yüz elmasla başlamıştık. Şu an on dört bin beş yüz kırk beş elmasta kaldık. Biraz zararımız oldu. Yani maçın oyuncusu pişmanlıktır diyelim. Ben genelde maçın oyuncusu oynamıyorum arkadaşlar. Sizler için çekiyorum bu videoları. Ya maçın oyuncusu pişmanlık. Gerçekten pişmanlık. Hani verdiğinizi de kurtaramıyorsunuz. Bence maçın oyuncusundan uzak durun diyorum arkadaşlar. Videoya like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.